Bambi ve Ceviz'in orman macerası bir varmış, bir yokmuş, sık ağaçlarla kaplı bir ormanda iki yakın arkadaş yaşarmış. Bambi adında genç bir geyik ve Ceviz adında hareketli bir sincap. İkisi her gün birlikte oyunlar oynar, ormanı keşfeder ve birbirlerine güvenirmiş. Ancak Bambi biraz utangaç, Ceviz ise çok meraklıymış. Bir sonbahar günü Ceviz, Bambi'yi ormanın daha önce gitmedikleri bir köşesine götürmüş. "Bak Bambi, burası gizemli çınarın olduğu yer. İnsanlar bu ağacın dilekleri gerçekleştirdiğini söylüyor," demiş heyecanla. Bambi endişeyle etrafına bakınmış. "Buraya kadar gelmek iyi mi oldu? Annem ormanın bu tarafının tehlikeli olabileceğini söylemişti." Ceviz, Bambi'yi cesaretlendirmiş. "Merak etme, ben yanındayım. Hadi dilek dileyelim." Ancak tam o sırada gökyüzü kararmış ve şiddetli bir rüzgar esmeye başlamış. Yağmur damlaları yapraklara vururken ikili yolunu kaybetmiş. Bambi titreyerek "Artık eve nasıl döneceğiz?" diye sormuş. Ceviz önce paniklese de Bambi'ye sarılmış. "Üzülme, birlikte çözeriz. Ben yüksek ağaçlara tırmanıp yolu bulurum. Sen de izleri takip edersin," demiş. Bambi, Ceviz'in cesaretine güvenmiş. Ceviz, en yüksek çınara tırmanıp etrafı gözlemiş. Uzakta, Bambi'nin annesinin onları aradığını fark etmiş. Aşağı inip Bambi'ye haber vermiş. "Annemiz dere kenarında. Hadi bu taşları takip ederek ilerleyelim." Yolda önlerine çıkan dikenli çalıları birlikte aşmışlar. Kaygan kayaları birbirlerine destek olarak tırmanmışlar. Bir ara Bambi'nin ayağı çamura saplanmış. Ceviz hemen dallardan bir sopa yapıp onu kurtarmış. En sonunda Bambi'nin annesi onları bulmuş. İkisi birbirlerine sarılıp "Arkadaşım olmasaydı asla çıkamazdım buradan," demiş. Hikayenin öğüdü. Sevgili çocuklar, gerçek arkadaşlık güven, cesaret ve dayanışma demektir. Bambi ve Ceviz gibi zor anlarda birbirimize destek olursak hiçbir engel bize zarar veremez. Unutmayın, arkadaşlık en büyük hazinedir. Love.